Evet. Ayhan abi.
Merhabalar.
Çanakkale Kasap İsmet.
Taksi Şevki.
Evet, Cem Kılıçkaya.
Evet Cem abi, senden başlayalım.
Evet.
Bugün bizi misafir ettin. Ee, Allah razı olsun.
Her zaman sizin gibi değerli dostlar başımızın üstünde yerleri var.
Başım var olsun abi.
Ben şimdi konuşurken heyecan yaptım yani, öyle söyleyeyim soruları.
Canım.
Ee, Cem abi, arkadaşlar seni bir tanısın ilk olarak.
Nasıl yani şimdi kimlik mi?
Yani evet, kimlik bilgilerini T C harici.
<laughs>
Anne adı baba adı.
<laughs> Allah adı bu adı.
Ya kardeşcağızım, biz İstanbul doğumluyum.
Evet. Evet.
Aslen Balıkesir Susurluk'tan ecdatlarım. Bu işe hakikaten gönül verdik. Ee, hala da bu ilk günkü gibi sevgimiz devam ediyor. Herhalde elimiz ayağımız tuttuğu müddetçe de bunu büyük bir zevkle yapacağız. Olay bu.
İnşallah. Şimdi Şevki abimizi de tanıyalım.
Çanakkale'de doğduk, büyüdük. on beş senedir horozculuk yapıyoruz.
Hızlı abimiz.
Dövüş yapmasını çok seviyorum.
<laughs>
Böyle pek üretmesini falan bilmiyorum ama dövüşü değilim ama dövüşü seviyorum yani.
Damızlıkçı değilsin yani. Evet.
İsim soy isim de önemli değil yani bana. Terazide denk gelelim yani.
İsmet abi, seni de tanıyalım. Dernekçilik de yaptın sanırım.
Çanakkale'li Kasap İsmet, Bahçıvan İsmet, Horozcu İsmet, Lavabım, çok meslek dallarında bulunduk.
Evet.
altmış beş senedir bu işi yaparım. Fazla dövüşlere gitmedim ama damızlıkçıyımdır. İyi horozlar yetiştirdim piyasaya. Müsabakalarda iyi başarılar, güzellikler kazandık.
Sen yıllarını verdin bu işe.
altmış beş senedir bu işin içindeyim.
Evet. Ayhan abi zaten herkes tanıyor. Ee, iki üç kere, iki kere de belgesel yaptık seninle.
Evet.
Bugün de Ayhan abinin misafiriyiz.
Baş tacısın.
Sağ olsun. Evet Cem abi. Öyle kaçmak kolay yok.
Evet kardeşim.
<laughs> Tamam mı?
Evet.
Şimdi Cem abi yıllarca e, Avrupa'dan e, yabancı kanları Türkiye'ye sokan insanlardan birisin sanırım.
Evet.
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 Bu eski horozlardan, böyle bir şeylerden, dostluklardan bir anlatırsam böyle seviniriz bir.
Şimdi tabii yani bu sohbet o kadar uzun boylu ki nereden başlayacağını insan bilemiyor. Ben e, bu merakın içerisinde çok şanslı bir insandım. Hem turizmci olmam nedeniyle hem abimin yurt dışında bulunması nedeniyle Avrupa'ya çok sık gidip geliyordum. Gittiğim vakitte en zevk aldığım yer horozcular, kuşçular. Onları takip ediyordum. O vesileyle de yurt dışından hasbelkader iyi damızlıklar da getirdik, kötü damızlıklar da getirdik. İyi musabakalar yaptık. Dövdük, dövüldük.
Yani hala da bu merak devam ediyor. Nereden başlayacağımı şu an ben de bilemiyorum yani.
Şimdi ilk olarak Kıbrıs'taydı kümeslerin sanırım.
Hayır hayır.
Yoksa İstanbul'daydı, evet.
Buradaydı, İstanbul'daydı. Ondan sonra bir ara Coşkun kardeşimin yanına gittim. Kıbrıs'ta bir yedi sekiz sene devamlı kaldım.
Evet.
Ondan sonra tekrar geldim. Emekli olduktan sonra Çanakkale Küçükkuyu'ya yerleştim. Burada küçük bir hobby house diyelim, bir küçük çiftlik gibi bir şey yaptık. Ama bu meramımızdan hiç kopmadık. Hala devam ediyor.
Hiç kopmadı. Ali abi yetişemedik. Tekrardan başınız sağ olsun.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Dostlar sağ olsun. Abim de çok meraklıydı.
Evet.
O devamlı yurt dışında ikamet ediyordu. Bana o iyi horozların hepsini abim buluyordu, araştırıyordu. Peter Bohman gibi çok iyi bir dostumuz vardı. Türkiye'ye festivallere birkaç kez getirdik, davet ettik. Oradan heyet olarak geldiler. Hollanda'dan, Belçika'dan. Ee, bu bahsettiğim seneler bayağı ciddi.
Şu an yaşıyorlar mı kendileri yoksa?
Vallahi çoğu hepsi rahmetli oldu. Hemen hemen hiç kimse kalmadı.
Rahmetli oldu, evet.
Ee, festivallere getirdik. Tabii adamlar hayret ettiler. Türkiye'de çok büyük meraklılar var. Hala daha bu devam ediyor. Düzce Festivali ben e, tahmin etmiyorum. Yani dünyanın hemen hemen hiçbir ülkesinde öyle büyük festivaller olmuyordu.
Ferdi abinin eski yeri diyorsun, evet.
Sevgi, saygı çerçevesi içerisinde.
Ümit Tekin'in orayı.
Nasıl?
Ümit Tekin'in oraydan bahsediyor.
Ümit abinin orası.
Evet.
Hakikaten bir bayram yeri gibiydi. Bir Kırkpınar havası vardı. Herkes birbirine fevkalade saygılıydı. Tabii ki rekabet vardı. Yani e, Türkiye o zaman altmış yedi vilayetti. altmış yedi vilayetinde horozcuları, baş horozcuları, eleniyordu o horozlar. Oraya geliyorlardı müsabakaya. Yani çok zevkliydi. Keşke o zamanlar böyle elimizde doküman olsa da videolar falan seyretsek, dünyaya tanıtsak. Hakikaten bu spor dünyaya mal olmuş bir spor. Ee, biz de bu e, şeyleri yaşadık yani güzellikleri yaşadık.
Evet. Peki o İstanbul'da e, eski büyük horozcular, eski abilerimiz, sen daha demin de bir şey anlattın kamera arkasında ama
Ya şimdi o tabii yani ben e, aktif horozculuğa yetmiş iki senesinde başladım ringlere gitmeye.
ustan kimdi peki?
Benim <laughs> dayım, dayı, dayım ustaydı.
Herkesin bir he.
Sobacı Tahsin lakaplı Balıkesir Susurluk'ta.
Evet.
Rahmetli babam çok meraklıydı ama dövüş yapmazdı.
Evet.
Horoz devamlı beslerdi. Ben horozculuğun bir kısmını Arnavut İsmail'in ortağı Tatar Necmi vardı. Necmi abi. Necmi abiden çok şey öğrendim. Ondan sonra da zaten e, bunun bir okulu yok. Zaman içerisinde insan kendisi hepsini tecrübe ede ede kendini yetiştiriyorsun.
Yetiştiriyorsun.
Yani eski horozculuk çok farklı. Şimdiki horozculuk çok farklı. Şimdi iş e, maddiyata döküldü. O zaman yani e, horozların orijini önemliydi. Damızlık önemliydi. Ön plandaydı.
Peki şimdi mesela diyorsun maddiyata dayan diyorsun ama herkese mesela kızıyorsun. Diyorsun ki ya hep puan, iyi puanlara, böyle çok puanlara. Ama Türkiye'nin en büyük puanını da sen yaptın yani.
Zamanında yaptık ama yani şu an o yaptıklarımdan yaptıklarımdan e, hayıflanıyorum.
<laughs> Hala rekor kırılmadı sanırım.
Yani keşke yapmasaydım.
Evet.
Ha biz yaptık. Yap, yapmak mecburiyetinde kaldığımız için yaptık. Ben festivale horozumu götürdüğüm vakit bir bardak suyuna da dövüşüyordu.
Peki onu, o anıyı bir anlatabilir misin?
Yani iyi bir damızlıkçıyla horoz dövüştürmek o zaman zevkliydi. Yoksa çok paraya horoz dövüştürmek yok.
Peki o anıyı bir anlatır mısın? O başından geçen bir anıyı. Bize anlattın da arkadaşlar da şöyle bir izle, izleyiciler de
Ya şimdi o çok detaylı, çok farklı.
üstten.
Bahsettiğimiz kişilerin çoğu rahmetli oldu.
<laughs> Rahmet oldu.
Onların kendi jenerasyonundan e, olan kişiler belki üzülebilir. O yüzden detaya girmeyelim. Yani e, ama tatlı bir anı nasıl?
Tatlı bir yanı anlat.
Yani zaten ben prensip olarak kendi horozlarımı sevdiğim dostlarımla dövüştürürdüm.
Evet.
Yani ne bileyim ben Ayhan Bey'le Ayhan Bey'le horoz dövüştürmek benim hoşuma giderdi.
Yakın arkadaşlarından.
Neden? Sıkıntı çıkmazdı. Birbirimizin parasını alacağız, vereceğiz diye bir gayemiz yoktu. Kimin horozu, kimin damızlığı güzel. Örnek gösteriyorum. Ondan dövüştürdüğüm vakit kalite dövüşüyordu. Şimdi kalite ikinci planda kaldı. Ben geçen e, sene yaşadığım bir şeyi anlatayım. Çift ring var. Ringin bir tanesinde az e, paraya diyelim bir musabaka oluyor.
Evet.
Öbür tarafta iki tane kaçak horoz dövüşüyor ama şey e, rakam büyük, herkes onu seyrediyor.
Yarışma. Rakam büyük.
Ben gittim o yavruları seyrettim, daha çok zevk aldım. Yani herkes e, şeyin peşinde, paranın peşinde diyelim artık.
Paran.
İstemeye istemeye söylüyorum yani.
Peki sizin zamanınızdaki horozculukla bu zamandaki horozculuğun arasından böyle yadırgınızda ne var yani? Ne fark var yani?
Ya aslında sahne aynı sahne.
Evet.
Yani roller değişik, kişiler <laughs> değişik. Yoksa
<laughs>
Dostluklar.
değişmeyen, de, evet, evet.
Dostluklar.
Yani değişen bir şey çok bir şey yok.
Ama sizin zamanınıza gittiğiniz zaman orada masa kurulurdu, her zaman şey yapardı.
Ya o ya o o o o çok farklı bir şey.
Bir, o bir kültürdü. Şimdi yok o maalesef. Evet.
Yani bizim oradaki, bizim zamanımızdaki dövüşler dostluklar üzerine kuruluyordu.
Evet.
Şimdi maalesef öyle değil. Yani bunu nasıl yeneriz, bunu nasıl şey deriz çok farklı. Yani bazı şeyleri şimdi burada herkes seyredeceği için dile getirmek de benim e, uslubum değil, tarzım değil yani.
Evet. Peki bugüne kadar hep yurt dışından getirdin diye biliyorum damızlıkları.
Evet, evet, evet. Hala getiriyorum.
Ee, hangi ülkenin horozundan verim aldın?
Bak ben şöyle söyleyeyim, bu soruyu çok soruyorlar bana.
Dünyanın her yerinde bu horozculuk var.
Muhakkak.
Horozcu dünyanın her yerinde horozcudur. Balıkçı balıkçıdır. Ne demek istediğimi anlayan anlar. Dünyanın her yerinde çok iyisi de var, çok kötüsü de var. Ama benim inandığım bir şey var. Bu horozculuk parayla olacak bir iş değil.
Irk olarak
Şimdi bir Tayland horozu var. Çok kişi kaçak diyor. Biz dövüşleri seyrettik. on dövüş oldu, hiç kaçanını görmedik. Vietnamlar var. Kendi ırkında kiloları güzel. Ben şöyle yorumluyorum. Bir yağlı güreşçiyle bir Greco-Roman güreşçisinin stilleri çok farklı. Bazı horozlar var bizim stillerimize hiç uymuyor. Farklı. Zevk almıyoruz. Bir sumo güreşçisiyle bir yağlı güreşçiyi güreştirdiğin vakit hiçbir zevk alamazsın. Birbirine oyun yapamazlar. Birbirini yakalayamazlar. Tarzları o kadar değişik ki.
evet.
Şimdi Şamo Şamo'yla dövüştüğü vakit, Şamo diyelim bir Japon horozu. İkisi de yaka dövüşü yapıyor. Bir zevk veriyor. Ama sen bir iyi yaka dövüşü yapan horozu bir orsalıya at, hiçbir zevk almazsın. Biri koşar, biri arkasından koşar. Yani stilleri birbirine uygun olan horozların dövüşleri insanlara daha çok zevk veriyor.
Seyir zevki yüksek oluyor.
Peki getirdiğin hayvanlardan bugüne kadar yurt dışından getirdiğin hayvanların ırk olarak el kalitesi hangisi daha iyi?
Tabii. Japonlarda. Ben Japoncuyum.
Japonlar.
Ölene kadar da Japonlardaki. Çünkü benim en iyi horozlarım bir gecede iki tane baş horoz dövdü. Bütün Türkiye'ye mal olmuş bir horozdu. Koca Arap dediğimiz horoz. Rahmetli Peter Baumann getirdi.
O herkesin tavuk getirdiği horoz mu?
O değil. O Endonezyalıydı.
O değil mi?
Koca Arap'ı, şimdi gene isim vermeyeyim. Dövdüğüm insanlar hala sağ çoğu. Türkiye'nin iki tane baş horozunu dövdü. Bir gecede.
İkisini bir gecede.
Evet, bir gecede ikisini dövdü. Bunu herkes biliyor. Yani şu anda horozcuların hani bizim jenerasyonumuzdan herkes biliyor. Hiç kimse de bunun aksini iddia edemez.
Evet.
Yani bu horozu ben yurt dışından getirdim. Benim kendi çıkarttığım bir hayvan değil. Irkının güzelliğinden bahsediyorum. Horozun,
Yumurta olarak mı geldi yoksa şey olarak mı?
hayır, canlı geldi.
Canlı geldi.
Canlı geldi. Abim getirdi. Peter de onu Japonya'dan aldı getirdi. E, yumurtalarını. Yani bu horoz bir gece dövüştü. Hatta ikinci dövüşe götürdüğümüzde ikinci dövüşte horozun sahibi, satan horozun sahibi, isim vermeyeyim, yazık günahtır atma bunu dedi. Fakat öyle icap etti. Biz horozu ikinci defa dövüştürdük. Yani ikinciye koyduk. Horozun yüzündeki yara bere duruyordu. Onu da dövdü. Kumandayı yapan da Laz Erdoğan'dır. Kulakları çınlasın buradan. Bizim şoför Erdoğan. İnanılacak gibi değildi. Çok kişi dövüşü seyretmedi. Kalktı gitti. Böyle şey olmaz dedi. Birini bir saatte dövdü. Öbürünü de bir saat yirmi dakikada dövdü. İki tane üst üste dövdü.
Bir saatten sonra ikinci, aynı gün ikinci.
Evet, evet. Aynı gün bir daha dövüştü horoz.
Va, biz diyoruz ya <laughs> Cem abi çok.
Aynı iki tane Türkiye'nin baş horozunu dövdü.
Peki mesela Avrupa'da yani Japonya'da e, daha demin bir şey anlattın kamera arkasında.
Evet.
Hani orada her sülale bir şey, şey yapıyor. Mesela jacuzziler bilmem neler. Onlarda sistem nasıl peki? Onu da bir kısa olarak anlatabilir misin?
Ya şimdi kardeşim iyi Hint horozunun sistemi yoktur.
Hayır, hayır, sistem şöyle. E, mesela her sülalenin bir şeyi var.
Ya var tabii. Her yani herkesin bir soyadlarını veriyorlar. Da, ben de anlatılanı anlatıyorum.
Evet.
Fakat benim kendi kültürümde iyi Hint horozunun sistemi olmaz. Horoz karşısındaki horozun sistemine göre dövüşürse bir Hint horozu tek kanaldan dövüşmüş kıymeti yok. Hint horozu çok yönlü olacak. En azından iki üç stilde dövüşecek.
Çare arayacak.
Çare arayacak tabii ya. Öbür türlü dövüşlerde dinliyoruz. Abi yanını alsın dövüş bitecek. Ulan yanını vermiyorsa nasıl dövüş bitecek?
<laughs> O da doğru.
Yani.
<laughs> Evet.
Abi önüne gelsin vuracak. E horoz önünde durmuyor.
Evet.
Yani Hint horozu o kendi genlerinden gelen dövüşçülük sanatını kullanacak. Üç kanaldan, dört kanaldan dövüşecek. Ben bir, bir çift horoz idman ettim, yavru idman ettim. Bir tanesi çok dönüyor. Öbürü aptallaştı, takip edemiyor. O da başladı dönmeye. Biri böyle dönüyor, biri böyle dönüyor. İkisi de bir ara bir durdular, birbirlerini gördüler. Tekrar başladı dövüşme. Yani Hint horozu çare arayacak. Tek kanaldan dövüşen horoz dövülmeye mahkum horozdur neticede.
Evet. Bir, bir de kendi horozunun sistemini kendi uyduran horozlar mesela oluyor. Ya illa benim sistemimi uyduracak, benim sistemime gelecek. Mesela dik horozların çoğu bazıları illa sistemli kendi önüne almaya çalışıyor.
Önüne alıyor tabii yani. Yapıyorlar işte. Benim de anlatmak istediğim o. Horoz yani iyi <laughs> ayağına çabuk, ağzı çalışacak ya.
Sen ayağına çabuk. Evet. <laughs> Ağzı çalışkan. Yanını versin ya.
Evet, bu da çok çok moda oldu bu.
Evet.
Eli büyük olacak.
Eli büyük olacak.
El büyük olacak. Bizi taşıyacak. <laughs>
<laughs>
Dansöz gibi oynayacak, boksör gibi vuracak.
Evet.
Evet.
Muhammed Ali gibi yani şey diyorsun evet.
Evet, evet.
Peki e, bu değerli abilerimizden gene bu eski senden önceki jenerasyondan farklı bir şey seyrettin mi bugüne kadar?
Hadi.
Senin o çıkarmış olduklarının haricinde.
Ya zaman zaman tabii iyi Hint horozlar çok seyrettik. Ben tabii yani e, zaman zaman sevindiğim, zaman zaman üzüldüğüm durumlar oldu. Ben hayatım boyunca son üç sene, beş seneyi saymıyorum. Hep iyi horozla dövüştürdüğüm vakit horozumdan zevk alıyorum.
Mutlu oldun.
Tabii ben yani festivale giden horoz, yarışmaya katılacak horoz e, rakip aramaz ya.
Evet. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'ye çok şeyler kattığına inanıyorum Cem Kılıçkaya olarak. Ee, Cem abi. Çünkü aşağı yukarı Kıbrıs'ta olsun, e, Türkiye'de e, çoğu kümeste mesela George gibi senin de her kümeste bir şeyin var yani.
E, damızlığımız var tabii.
Çünkü var. Çünkü mesela bizim buradan Osman'a selam söylüyorum.
Biraz oradan buradan bulaşmıştır.
Mehmet Kavaz'ın şeyi.
Ha, eyvallah, eyvallah.
Mesela onda, onda da Mehmet amcada da varmış. Ee, Kıbrıs'a da gidecektik bu sene. Nasip olmadı. İşlerimiz yoğundu.
İnşallah seneye beraber gideriz. Hem horoz götürürüz. Kıbrıs yavru vatan.
İnşallah.
Yani iyi, çok meraklılar var.
Evet.
Yani küçücük bir Kıbrıs Türkiye'nin iki katı horozcu var.
Ciddi misin?
Var, var tabii canım. Bu işe hakikaten çok gönül vermişler ve çok seviyorlar.
Güzel de kovalıyorlar adamlar ırkları.
İmkanları da var. Ha?
Güzel de kovalıyorlar ırkları yani.
Şey diyorlar ya, ben Kıbrıs'taki horozculuk çok eski.
Evet.
Ben ta bilirim. Hayrettin var mesela. Hepimizin tanıdığı bir arkadaş. Onun babası Özdemir abi. Çok defa da karşılaştım. İsmail abiyle, Arnavut İsmail'le iyi dostu. yetmiş beş senelerinde, seksen senelerinde gelirdi İsmail.
İstanbul'dan oraya.
Tabii tabii Kıbrıs'tan. Arnavut İsmail'in yanına.
Bravo. Telefon yok o zamanlar.
Telefon yok, şey yok. Yani e, meraklılardır Kıbrıslar, çok meraklı.
Evet.
E, yeni jenerasyondan Serhat var. Hakikaten çok meraklı, araştırmacı.
Evet.
Her yere uzanıyor. Yani e, Kıbrıs daha böyle ismini duymadığımız, bilmediğimiz çok horozcu arkadaş var. Hakikaten çok var.
Evet Şevki abi. Ee, İsmet abi şey yapayım. Şevki abi.
Bende bir şey yok abi.
Evet.
<laughs> Sen de güzel bir anını anlat Şevki abi. Şey İsmet abi.
Vallahi ben de on dört on beş yaşlarındaydım.
Evet.
Mangaraki İsmail isminde Çanakkale'de eski horozculardan biz bunların çıraklarıydık. O bana bunları aş-, e, e, o bunları bize aşıladı.
Şimdiki çorbacı Murat'ın babası.
Çanakkale'de benim şey yaptığım Alaaddin abi vardı, o rahmetli.
İşte Alaaddin, Alaaddin Topuz'la beraberdik, biz yan yanadık.
Heh.
Alaaddin Topuz'la biz beraber şey yaptık. Ne, ben onu ye-, şey, e, musabakalarda bulunduk.
Müsabaka.
Üstünlük bizdeydi. Sonra birbirimizden anlaştık. İki damızlıkçı birbirimize horoz atmayalım diye karar kıldık. İyi bir arkadaşımızdı.
Allah razı olsun.
Yani ona da damızlıkları diye
Şimdi şöyle söyleyeyim. Çanakkale'de e, Çanakkale'de e, yani ön planda olan yerlerden biri.
Ankaralı Yüksel veriyordu çok da.
e, tabii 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 işte Sait getirirdi ona damızlıkları.
Evet, Çanakkale'de.
E, e, Ankara şimdi Kawasaki isminde Ankaralı Yüksel'den bir Kawasaki diye bir horoz getirdi.
Sait'ten önce Ankaralı Yüksel getirdi. Beşiktaşlar falan çok var.
Ankara'yı kırmış bu. Bizde de yavru var bir karaçil ama öyle karaçil şu an piyasalarda yok yani. Çilingir çili derlerdi. Biz bununla Biga Festivali'nde karşılaştık. Bizim on beş dakikada gözümüz kör oldu. Üstünlük bizdeyken o Kawasaki ile berabere kaldık. Ondan sonra Alaaddin Topuz dedi ki biz ikimiz Çanakkale'de iyi damızlıkçıyız. Birbirimize horoz atmayalım dediler. Ondan sonra İzmir'de Karşıyakalı Faytoncu İsmail'den bizim Çanakkale romanları bir horoz çalıp
Almış, almıştı, almıştı.
İsmail dediğimiz bizim Bonomal İsmail abiden bahsediyorsun.
yok yok Karşıyakalı.
Çalmış.
Karşıyakalı, evet.
Karşıyakalı Faytoncu.
Çalmıştan almıştı, almış.
Neyse o horozu da bana sattılar.
Horoz da o sene dokuz dövüş yaptı. sekizini hep kırk beş dakika elli dakika dedirtmedi. Hep dövdü. dokuzuncu dövüşte Bornovalı İsmail'le Bornova Festivali'nde berabere kaldık. İyi bir damızlığımızdı.
O dediğiniz zamanlar hep ağır kiloydu değil mi? Yani üç beş yüz.
Şimdi bu, bu hafif kiloydu. Sonra doksan birde Ferda Baba öldüğünde Ferda Baba'nın altı dövmüş bir çili vardı. Bu çili Ümit alıyor.
İzmirli, İzmir, Ferda
Ferda dediğin bizim dü-
Bizim Ferda Baba.
Seven.
He, Bolu.
doksan birde değil abi, doksan altıda öldü. doksan yedi tabii.
değil mi? doksan o şeyde oldu.
doksan birde değil. Yanlışım varsa.
Her neyse bu Düzceli Aziz Atasoy'la da çok iyi görüşüyoruz. Düzceli Aziz Atasoy'a Ferda Baba benim horoz senin diyor. Yalnız Aziz Bey'den evvel Ümit horoz alıyor. Gidiyor Aziz Bey Ümit'ten horoz alıp getiriyor. O çili bana verdi. O çilde süper damızlıklar attı. Ve bu çili ben Bayramışlı Horozcu İsmet'e verdim. İsmet de bundan damızlık aldı. Aşağı yukarı Bayramış'ta da o çil bayağı bir palalar sundu. Sonra benim ortağım Deli Cahit vardı. Ben yerimi terk ettim. Belediye ahırları kaldırdı. Başka yere gittim de. Orası da horozları kabul etmedi. Biz bu horozları olduğu gibi Karacabeyli ateşe sattık. Evet.
Peki İsmet abi şimdi o eskiye doğru, bu zamana doğru o eski kanlardan devam ediyor mu? Veya senin şu an kendi oluşturmuş olduğun bir kan hattı var mı?
Ya, ya şimdi şöyle bir şey. Ondan sonra bir endonoz geçti elime. Bu endonoz da çok süper dövüşler yaptı burada. Onun damızlıklarından Ayhan Zengin'le tanıştık. Ve Ayhan Zengin'e o endonozdan verdim. Sonra Düzceli Aziz Bey bana bir horoz getirdi. Onun yavruları güzel çıktı. Ayhan Bey'le tanışmamızın bundan yirmi sene evvelsi bu damızlıklar üzerindendi. Yani kalbimde, kalbim de temizdir.
Ayhan abin <laughs>
Başım götüm oynamaz. Mertimdir. Ayhan Bey de zaten olan bir insanla değer vermez.
Evet.
Arkadaşlık yapmaz. Ayhan Zengin'den bu zamana kadar samimiyetimiz buradan ileri gelir.
Şimdi Ayhan abinin
Şu an, şu an elimizdeki damızlıklar Ayhan Zengin'in damızlıklarıdır. Ve güzel de yani şu an yetiştiriyoruz da.
eyvallah. Ayhan abinin şeyden buraya gelmesi, İstanbul'dan buradan yer alması e, senden kaynaklanıyor o zaman biraz.
Benim yok daha evvel. Daha evvel, daha evvel almış, şey yapmış.
Daha evvel mi? Ayhan abi diyorum, Ayhan zengin, Ayhan Ağa dememiz lazım aslında. Evet, Ayhan abi.
Estağfurullah.
<laughs>
Evet, bu işi daha önce de yaptık senden röportaj.
Evet, sağ olsun.
Biz bunların içerisinde dünyaya geldik. Dededen bize bulaşmış bir sevgi. Bırakamıyoruz da. İstanbul'da yer de kalmadı.
Kalmadı.
Şimdi düşünüyorum. Hayvanları götüreceğim.
on on beş tane hayvan var, altı göz kümes var. Bakalım şimdiden yerini ayarlayacağız. Var işte bizim belirgin damızlık kasırga.
Ama şimdi şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi şimdi şöyle söyleyeyim.
Kasırgalarla devam ediyoruz.
E, sendeki imkan kimse de burada yok. Tamam. <laughs> Ha şimdi şimdi şöyle imkan yok.
Burada kalsam, yıl on iki ay burada kalsam,
Hendek'te yer var. Çiftlik. E, şey Adapazarı'nda var, İstanbul'da var. E, şimdi bunların bir tanesini şey yapmak gerekiyor. Fedakarlık yapmak gerekiyor. Sen de keyfini yapman gerekiyor. Şimdi ben bu konuda şey yapmıyorum. Ayhan abiye
yok
Olur, olur
katılmıyorum.
şimdi İstanbul, İstanbul'un, İstanbul'un yakın köylerinden bir yer
Ayhan abi çocukları var. Çocukları tutuyor ya.
Ha, ona diyorum yakın köy, evet.
almaya niyetim var, var. Sırf bu horoz yüzünden alacağım yani.
Alırken bir tane de
Aslında normalde ihtiyacım yok da.
bir dönümde bana al.
Tamam olsun.
<laughs> Bak söz verdik kamerada.
<laughs> He, tamam.
Abi bir yer alalım, parselleyelim, sırf horozculara satalım.
Öyle abi zaten son öyle olacak yani, yoksa şikayet ediyorlar.
Horozcular köyü olsun.
Horozcu horozcu şikayet edemez.
Yan yana güle güle.
Benim horozum ötüyorsa senin horozun da ötecek. Onun horozu da ötecek yani.
Peki Ayhan abi sen yıllardır kasırgalardan devam ediyorsun. Daha önce Brezillerin vardı.
Evet. Hala hala. Evet.
Kanattın o senin kasırgalar.
Aynen.
Breziller eski.
Aynen. E, şeyler kasırgalar da zaten yerli ve Brezilya karışımı, evet.
Brezilya. Evet.
He.
Çekerli hayvanlar, boyun yapıları, kemik yapıları.
Çok çekerli, çok elli, çok böyle yani şey veren, yara veren hayvanlar yani, böyle rakibi yıpratan hayvanlar yani.
Evet. Evet. Cem abinin şu yerini de alayım şöyle güzelce. Tabii çiftlik böyle yukarı doğru gidiyor galiba değil mi Cem abi?
Evet evet.
He. Yukarı doğru gidiyor. Cem abi bu video ana olarak kalacak. He,
İnşallah kardeşim.
Evet.
bu şey yaptıkça biz zaten e, yıllarca bunu o beş sene sonra geçecek, on sene sonra geçecek. Yani ne kadar gençtim diyeceksin o zaman.
Allah nasip etsin. Sağlık sıhhat içerisinde.
<laughs>
İnşallah bu hobi devam eder.
Şimdi şeye soracağım Cem abi, şimdi yurt dışından sürekli şey getiriyorsun ya.
Söyleyeceğim. Evet.
E, senin bir sabit bir kanatlın var mı? Yani senin kendin lakap, lakap koyduğun.
Vallahi ben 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 öyle devamlı bir aynı damızlık üzerinde durmuyorum.
He.
Çünkü devamlı damızlığı ben şahsım adına bir iki tane tavuğum var. Onun dışında devamlı deniyorum. Bu sene gene denediğim hayvanlar var. Kardeşimin Bolivya'dan getirdiği hayvanlar var. Bu sene onlarla festivallere gideceğim. Var yani var ama böyle sabit senin sorunun cevabı işte tek bu damızlık elimde yok.
Yok. Yok.
Peki rahmetli Fuat abiyle dostluğunuz nereye kadar dayanıyor?
Oo çok eskilere ya.
Çok eski.
Biz kardeş gibiydik.
Peki horozculuk seviyesinde Türkiye çok şeyler kattı o.
Tabii tabii canım, tartışılmaz yani.
Rahmetli. Ee, yani dostluğunuz hep beraber yürüdük, beraber şey yaptık yani.
Tabii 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 tabii. Fuat istisna, çok meraklı. Hayatımda tanıdığım iyi insanlardan. Rahmetli olmazdan bir hafta evvelsi aradı.
Evet.
Uzun uzun konuştuk. Emekli olmuştu. Ama takdiri ilahi, ömrü vefa etmedi. Yoksa buraya gelecekti, yerleşecektik. Hatta Manyaslı Ali ile de görüşmüşler. Oradan da bir yer alabilirim dedi.
Olmadı. Çok meraklıydı. Gençliğimiz, delikanlılığımız beraber geçti.
Hep berabere geçti. Ha.
Tabii tabii tabii.
Çok Türkiye'ye çok şeyler kattı. Küçük Brezilyaları mesela, evet.
Kattı. Tabii tabii tabii.
Küçük Brezilyaları. Ee, Antalya'da mesela Kesir abi sanırım onun hala profil resmi bile aile onun profil resmi devam ediyor.
Evet.
Evet Cem abi çok teşekkür ederim. Ee, e, İsmet abi tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu nazik jestinden dolayı.
Ayhan abi ayrıca teşekkür ederim. Şevki abime aynı şekilde. Bu, bu bir anı olarak kalacak.
İnşallah kardeşim.
Ee, inşallah e, gençleri de sizler gibi değerli abilerimizin bir yol haritası olur.
İnşallah, inşallah.
Bakış tarzları biraz daha farklı değişir.
Vallahi biz bir şeyler yapmaya çalıştık ama yeni jenerasyon daha heyecanlı, daha meraklı.
Evet.
Alacaklar, daha üst seviyelere çıkaracaklar. Artık bizim, yani ben şunu bir kere kesin söyleyeyim. Türkiye'deki horozculuk dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani bu konuda ben araştırdım. Tabii ki çok meraklıları var. Ama Türkiye'de horozculuk konusunda, yetiştiricilik konusunda
Savaş.
fevkalade, fevkalade üst düzeyde.
İnsanlar var.
Yani bugün bir uluslararası festivale bizim buradan horoz gitse dereceye girer. Ona inanıyorum yani.
Yavru Vatan Kıbrıs'ta da bir şey söyleyeceğim abi son olarak.
Ya yavru vatan Kıbrıs diye bir şey yok.
Oradaki.
Artık Kıbrıs bizim canımız, ciğerimiz.
Evet, <laughs> yavru.
Hepsi eşimiz, dostumuz. Ayrımız, gayrımız yok. Kıbrıs'taki damızlık zaten burada. Buradaki zaten damızlık Kıbrıs'ta. Kıbrıs'taki arkadaşlarımın hepsine başarılar diliyorum. Allah hepsinin işini rast getirsin. Söylenecek bir şey yok.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, sağ olun.